Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size patik demişim, bebek yapımını göstereceğim. Bir tane bebek yaptım. Bir önceki videomda ayaklarını şu patik kısmını çekmiştim. Şimdi şu bacaktaki birleştirme yerini ben yapacak olduğumda biraz araştırdım ama pek de bulamadım. Ben çekeyim istedim nasıl yaptığımı. Şimdi şu içini doldurarak gidiyoruz arkadaşlar. Önce ayak kısmını, patik kısmını doldurdum. Orayı yaptığımda. Şimdi de bacak kısmını doldurayım. Hepsini yapınca doldurmak zor oluyormuş. Ben daha yeni başladım ama. Şimdi içini biraz dolduralım. Çok sıkı doldurmuyorum. Ama gevşek de olmaması lazım. Bükülmemesi lazım. Biraz oynayınca çok yumuşamaması lazım. Bayağı da bir elyaf gidiyor. Şimdi sonra tekrar kontrol ederim ben bunu. Şimdi arkadaşlar bacağımızı şurayı yaptım. Şu araya gelecek kısmı 4-5 tane geçtim. Ayakları da birbirine denk tutuyorum. Şurayı da bu tarafa geçtim. Ve şimdi geri dönüyorum. Buraya iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. Şu arası biraz gevşek olsun diye. Şimdi buradan 2, 4, 5, 6 delik. 2, 4, 5 delik. Şurayı örüyorum karşıya. Bu karşıya geçiyorum. Şuradan bir daha örüyorum. Karşıya geçiyorum. Bir daha örüyorum. Beriye geçiyorum, bir daha örüyorum. Bir daha örüyorum. Ve şurayı ördüm. Şu arası şu şekilde. Şimdi bu ipimi bırakıyorum. Hatta onu keseyim. Şimdi ipimi kestim. Şimdi dolanıyorum.
Ben biraz püf noktalarını gösteriyorum hep örgülerimde. Burayı ben nasıl yapacağım bayağı bir araştırdım. Şimdi şuradan düz geçiyoruz. Şu zincirle beraber alalım, delik oluşmasın. Alttan aldım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Şu arkasına gelen kalça kısmında birkaç tane artıralım. Sonra eksiltiriz. Buradan iki tane artırmak istiyorum. Birini boş koydum. İkinci deliği artırayım. İki tane artırdım. Bir de öbür tarafa artıralım. Ön kısmından değil, arka kısmından. Kalça kısmından. Biraz işi öğrenince, önce biraz zorlanmıştım. Biraz zor oldu gibiydi ama öğrenince çok da zor olmayacak gibi. Çocuklarınıza örebilirsiniz. Birkaç tane elbise örersiniz. Değişik değişik giydirir çıkarır. Çok sağlam oldu. Hiçbir şekilde çıkma, bozma olmuyor. Şu kalçaya geldim. İki de buradan artırayım. Bir tanesini boş koydum. Bir tane daha aynı yerden artırmayayım diye. Şimdi bu şekilde dolanıyoruz.
Şöyle koyalım, bir de böyle bakalım. Şurası. Biraz ilerledikçe içine dolduruyoruz arkadaşlar. Buranın üstünü göstermesem de bilirsiniz diye düşünüyorum. Biraz göstereyim. Biraz şu bel bölgesine kadar biraz kalça kısmını geçince biraz birkaç tane eksilteceğim yanlardan. Bir de göbek kısmını oradan eksilttim. Göbek deliği olmuş gibi oldu. Ben kameramı kapatıp biraz ördüm arkadaşlar. Ama biraz daha öreceğim. Ve şuradan, şuradan, şuradan eksilteceğim. Dört tarafından bir bu göbek olduğu ortadan göbek deliği olsun diye bir yanlardan bir de arkadan belden dört yerinden eksilteceğim. Şöyle baka baka şekil alıyor zaten.
Ben biraz daha dolanıp geldim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 sıra yapmışım. Bu kadar yeter diye düşünüyorum ve şuradan bel çukurundan bir tane eksiltmek istiyorum. Daha sonra bütünü de resmini de atarım Instagram'a. Bir tane batıyorum, alıyorum. Birine daha batıyorum ve hepsini beraber çekiyorum. Eksiltme yöntemim bu şekilde. Ve pek bellisi olmuyor. Bir de şu yana geleyim. Bir de buradan eksilteyim. Bir de şu ortaya geldim. Bir de buradan eksilteceğim. Beli inceltmek için galiba birkaç tane daha eksilteceğim. Buradan bir daha eksiltelim. Şu bel çukurunun olduğu yerden bir daha eksiltelim. Bir daha eksilttim. İki tane eksilttim buradan. Buradan bir daha eksiltiyorum. Bize biraz bel incelecek. Biraz daha koltuk altına kadar biraz daha öreceğim bu şekilde. Birer daha eksilteyim. Biraz istediğim inceliğe gelinceye kadar.
Ben çok sayıyla değil de biraz daha mantık kurarak gösteriyorum. Bak şurada biraz göbek deliği oluştu. Belimizi az daha incelsin istersek bir daha eksilttim. Buradan bir daha eksilttim. Bir daha eksilteyim. Sanki yeterli gibi bu şekilde yukarı doğru çıkarız. Burayı içini bir daha doldururum. Ve şu şekilde koltuk altına kadar şu kadar öreceğim. Ondan sonra kolları birleştireceğim. Orayı bir daha çekerim olmazsa, çünkü video çok uzayacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım. Ördükçe önemli yerlerini çekmeye çalışacağım. Hoşça kalın.